Tabii.
Ne anlatıyor bu bize?
Şimdi bu şunu anlatıyor aslında, hocalarımız televizyonlarda dinliyoruz. Jeoloji, formasyon gibi bazen benim de anlamadığım matematiksel pek çok cümle ve formül konuşuyor. Aslında çok basit.
Normal onlar tabii.
İşte Ayşe teyzeyi anlatır gibi bu arkadaki zeminin ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. Bir deprem ülkesiyiz artık. Bunu kabul ediyoruz. Şu küçücük noktalar da depremler, adetler. Şimdi görebiliyor musunuz?
Yeşiller mi?
Evet, şu küçük noktaların hepsi irili ufaklı boyutlarına göre depremler. Şurada gördüğünüz kırmızı çizgiler, şimdi bir sonraki slaytta daha detaylı göreceğiz. Onlar da fay hatları. Demek ki kötü bir formasyonda e, fay hatlarının üzerinde neredeyse sürekli depremin yaşadığı bir ülkede yaşıyoruz artık.
Bu sizin elinizde var mıydı daha önce?
Bu tabii ki bu yıllardır zaten biriktirilen datalar.
Peki o diğer bir tane daha, evet şey var, harita var arkadaşlar ya da grafik.
Bu deprem öncesi. Devam edelim bir sonraki slaytta. Şimdi bu bize ne gösteriyor? Bakın bunlar fay hatları.
Bu bildiğimiz fay hattı. Evet, evet.
Burada bilmediğimiz, televizyonlarda ilk kez belki görünecek olan, şurada yakında gösterirse mor noktacıklar var. Bakın görüyor musunuz?
Evet.
Bunlar yaşlı binaların olduğu yerler. Şimdi ben bir mimar olarak, evet şurada bir grup.
Yani şurada bir tane var, şurası var.
Bakın şurası il merkezi.
Evet.
Şimdi en ilginci Hatay. Bakın Hatay ili fay hattı üzerine kurulmuş.
Evet.
E, az önce gördük formasyon zaten kötü. E, fay hattı üzerindeyiz. E, binalar da yaşlı.
Yaşlı.
E, şimdi burada artık yapay zekaya gerek yok. Yani bu bize bu bölgede gerçekten çok ciddi bir deprem olacağını zaten hocalarımız söylüyordu. Ve burada ciddi bir...
Ama siz artı onun üzerine bir e, yani yapı envanterini de ekliyorsunuz.
Evet, burada zaten üç farklı meslek dalı var şu anda. Birincisi jeoloji var. Yani fay hatları dediğiniz.
Evet.
İkincisi burada e, yaşlı binalarımız var. Üçüncüsü de bunların hepsini birlikte yorumladığımız yıkılır endeksimiz var.
Evet.